Altcoin yatırımı, kripto para piyasasında Bitcoin'in yanı sıra alternatif dijital varlıklara yönelmek anlamına gelir. Bu yatırım stratejisi potansiyel olarak yüksek getiri imkanı sunsa da beraberinde önemli riskler ve belirsizlikler taşır. Yatırımcıların büyük dalgalanmalara ve teknik karmaşıklıklara hazırlıklı olmaları gerekir. Bu nedenle altcoin alırken dikkat edilmesi gereken temel kriterlerin bilinmesi, risk yönetiminin sağlıklı şekilde yapılması ve duygusal kararlar yerine analitik ve sistematik bir yaklaşım sergilenmesi yatırımın başarısını büyük ölçüde etkiler. Altcoin seçimi sürecinde ilk adım projenin temel analizini gerçekleştirmektir. Bir altcoin projesi sadece fiyat grafiklerinden ibaret değildir. Aynı zamanda bir amaç, ekip, yol haritası ve topluluk desteği barındırır. Temel analizde yatırımcı projenin teknik dokümanlarını, geliştirici ekibin geçmiş performansını, yol haritasının ne kadar gerçekçi ve uygulanabilir olduğunu ve projenin hangi sorunu çözdüğünü derinlemesine incelemelidir. Teknik dokümanlar projenin özgünlüğünü ve vaat ettiği yenilikçi yaklaşımı yansıtırken, ekip analizi ise projenin sürdürülebilirliğine dair güçlü bir göstergedir. Bu aşamada sadece süslü pazarlama materyallerine aldanmamak, projenin gerçek değerini yansıtan kod tabanı ve kullanım alanı hakkında fikir sahibi olmak kritik öneme sahiptir. Tek bir sosyal medya duyurusu ya da popüler bir figürün paylaşımıyla hareket eden yatırımcılar çoğu zaman kısa vadeli spekülasyon tuzağına düşer ve uzun vadeli kazanç fırsatlarını kaçırırlar. Piyasa duyarlılığı ve likidite analizi altcoin yatırımında göz ardı edilmemesi gereken ikinci önemli kriterdir. Altcoin piyasası, Bitcoin ve Ethereum gibi büyük kriptoların hareketlerinden yoğun şekilde etkilenir. Makroekonomik gelişmeler, regülasyon haberleri ve piyasa duyarlılığı altcoin fiyatlarını aniden yükseltebilir veya düşürebilir. Bu noktada yatırımcı teknik analiz araçlarını kullanarak piyasa derinliğini, işlem hacimlerini ve borsadaki likidite oranlarını izlemelidir. Hacmi yüksek ve likiditesi yeterli altcoin projeleri ani fiyat dalgalanmalarına karşı daha dayanıklı olabilir. Öte yandan düşük işlem hacimli ve merkezi olmayan borsalarda listelenen altcoin'lerde likidite sorunu yaşanması büyük alım veya satım emirlerinin fiyatı dramatik biçimde etkilemesine yol açabilir. Bu nedenle seçilecek altcoin'in güncel piyasa hacmi ve işlem sıklığı portföy çeşitlendirmesinde önemli bir belirleyici unsur olarak değerlendirilmelidir. Yatırım zamanlaması ve stratejisi altcoin dünyasında başarı şansını belirleyen diğer önemli faktörler arasında yer alır. Piyasaya giriş ve çıkış noktalarının belirlenmesi duygusal tepkilerden uzak, objektif ölçümlerle yapılmalıdır. Teknik analizde sıklıkla kullanılan indikatörler, hareketli ortalamalar, RSI ve MACD gibi araçlar aşırı alım ya da aşırı satım bölgelerini tespit etmede yardımcı olur. Bununla birlikte altcoin yatırımcısı StopLoss ve take profit seviyelerini belirleyerek risk ödül oranını kontrol altına almalıdır.
Strateji belirlerken dolar maliyeti ortalaması gibi yöntemler büyük fiyat dalgalanmalarının olduğu dönemlerde ortalama alış maliyetini düşürmeye katkı sağlayabilir. Bununla birlikte kısa vadeli alsat stratejisi uygulayan yatırımcılar volatilitenin getirdiği fırsatları değerlendirebilirler. Ancak sürekli piyasa takibi ve hızlı karar mekanizması gerektiğini unutmamalıdır. Teknik altyapı ve güvenlik unsurları altcoin yatırımının sürdürülebilirliği adına üzerinde durulması gereken bir diğer boyuttur. Yatırımcı sadece projenin yazılım kalitesine bakmakla kalmamalı, aynı zamanda kullanacağı cüzdan, borsa ve güvenlik protokollerini de titizlikle seçmelidir. Donanım cüzdanları, SogukDepolama yöntemleri ve çoklu imza çözümleri fonların çalınmasına karşı ek bir koruma katmanı sağlar. Ayrıca merkeziyetsiz finans protokollerine yatırılan fonlar akıllı sözleşme açıklarına maruz kalabilir. Bu sebeple sözleşme kodunun denetlenmesi geçmişi olan projeler tercih edilmelidir. Yatırımcılar bilinmeyen veya doğrulanmamış akıllı sözleşmelere fon aktarmaktan kaçınmalı, özellikle yeni listelenmiş altcoin projelerinde dolandırıcılık riskini göz önünde bulundurmalıdır. Regulasyon ve yasal çerçeve, kripto varlık yatırımlarında göz ardı edilemeyecek önemli bir etkendir. Dünyanın farklı coğrafyalarında kripto paralarla ilgili düzenlemeler hızla değişmekte, vergi yükümlülükleri ve yasal sorumluluklar sık sık güncellenmektedir. Türkiye'de ve global ölçekte kripto varlıkların statüsü netleşmeye devam ederken yatırımcılar ilgili düzenleyici kurumların açıklamalarını takip etmelidir. Regulasyon haberleri hem piyasa duyarlılığını hem de projenin UzunVadeli başarısını etkileyebilir. Yatırımcı herhangi bir ülkede kripto varlık ticaretine konu olan sermayenin vergilendirme şekli, müşteri tanıma ve kara para aklamayı önleme süreçleri ve olası yasak ya da kısıtlamalara karşı hazırlıklı olmalıdır. Yasal belirsizliklerin olduğu ortamlarda riskin artacağını göz önünde bulundurarak portföyünde regüle edilmiş ve denetlenen varlıklara öncelik vermek belirsizlikleri minimize etme açısından fayda sağlayacaktır. Psikolojik dayanıklılık ve duygusal kontrol, altcoin yatırımı yaparken başarıya giden yolda kritik öneme sahiptir. Kripto piyasalarının yüksek volatilitesi, hızlı fiyat yükselişleri ve düşüşleri, yatırımcıda kaçırma korkusu veya panik satışı gibi duygusal tepkilere yol açabilir. Bu noktada önceden belirlenen yatırım hedeflerine bağlı kalmak, ani haber ve söylentilere tepki vermeden önce soğukkanlı değerlendirme yapmak gerekir. Yatırımcı piyasa koşullarında yaşanan dalgalanmaları önceden kabullenmiş olmalı ve kayıplarla başa çıkabilecek psikolojik hazırlığa sahip bulunmalıdır. Duygusal kontrol yoksunluğu risk yönetimini zayıflatır ve mantıksız pozisyon büyüklüklerine ortam hazırlar. Bu nedenle portföyünün sadece güvenliğini değil, aynı zamanda psikolojik konforunu da koruması UzunVadeli başarı için önem taşır. Çeşitlendirme ve portföy yönetimi stratejileri riskin kontrol altına alınmasında etkin bir yöntemdir. Altcoin portföyü oluştururken Projelerin sektörel dağılımı, piyasa kapitalizasyonu, teknolojik yenilikçilik seviyesi ve likidite gibi kriterlere göre çeşitlendirme yapılmalıdır. Sadece tek bir altcoin'e güvenmek, projenin başarısızlığı durumunda tüm sermayenin ciddi zarar görmesi riskini barındırır. Bunun yerine farklı kullanım alanlarına sahip, birbirinden bağımsız projelerden oluşan dengeli bir portföy dalgalanmalardan kaynaklanan kayıpları azaltma potansiyeli sunar. Çeşitlendirme stratejisi ne kadar iyi belirlenirse portföyün dalgalanma karşısındaki savunma mekanizması o kadar güçlü olur. Portföy yönetiminde ayrıca likit olmayan altcoin oranının belli bir düzeyin altına çekilmesi ani nakit ihtiyacı durumlarında pozisyon kapatamama riskini azaltır. UzunVadeli planlama ve çıkış stratejisi, altcoin yatırımlarında genellikle gözden kaçan ancak büyük önem taşıyan bir başlıktır. Yatırımcı piyasaya girerken olduğu kadar çıkarken de stratejik olmalı, belirlediği hedef fiyatlara veya zaman dilimlerine ulaşıldığında kar realize etme adımlarını önceden planlamalıdır. UzunVadeli vizyonla başlanan yatırımlar belli bir süre sonra kısa vadeli al-sat işlemleriyle desteklenebilir veya tamamen uzun pozisyona geçiş yapılabilir. Çıkış stratejisi belirlenirken piyasa koşulları, haber akışı, teknik göstergeler ve yatırımcının mali hedefleri göz önünde bulundurulmalıdır. Bu stratejiler ani piyasa çalkantılarında soğukkanlı kalmaya yardımcı olur ve duygusal olarak alınacak zararlı kararların önüne geçer. Altcoin yatırımı, büyük fırsatlar sunduğu kadar derin bir bilgi birikimi, sıkı analiz süreci ve güçlü risk yönetimi disiplini gerektirir. Yatırımcıların temel ve teknik analiz konularında uzmanlaşmaları, güvenlik önlemlerini eksiksiz uygulamaları, regülasyon haberlerini yakından takip etmeleri ve duygusal kontrolü sağlamaları UzunVadeli başarı için elzemdir. Bu kriterleri göz ardı etmeden inşa edilen bir strateji, altcoin dünyasında sürdürülebilir kazanç fırsatlarını yakalamaya olanak tanır. Son olarak videolarımızı izleyen ancak henüz abone olmayan topluluğun bir parçasıysanız kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek ve güzel yorumlar bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bu küçük ama değerli katkılarınız yeni içerikler üretmemi ve kanalımızı büyütmemi büyük ölçüde kolaylaştırıyor. Şimdiden ilginiz ve desteğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.